Merhaba arkadaşlar, bugün kadın saçlarını sıralıyoruz.
<laughs> Sabah uyandığımda saçım.
on. Eminim on.
<laughs>
on. Ne geldi?
Bu erkek saçı yani.
Kısa saç sevmiyorum. yedi olabilir.
Hayır, daha kötü bence dokuz.
Oo, bu güzelmiş.
Bu güzel.
Çok uzun ama üç, ilk üçe girer bence.
Aynen üç güzel.
Bence de güzel.
Ve gür yani. Bu eskiden tost diye bir şey vardı zaten.
Yani kaç istiyorsun?
sekiz. Çok demode yani.
sekiz olsun.
Tost yapılıyordu eskiden saça.
Evet. Siz de belirtin arkadaşlar. Bilmiyorum. Zenci saçı. <laughs> Irkçı demeyin sakın.
Yani yok, demode bu da.
Yani. dokuz. Ya.
Bu asıl sabah uyanınca benim saçım.
Cidden ya, bu da öyle.
Tamam, beş olsun.
Bu güzel, normal ama çok da şey düz yani.
Güzel, düz. Yani.
Şimdi kesin çok kötüleri gelecek arkadaşlar.
Çok kötü.
Mecburen iki yani.
iki. Biri, biri inşallah benim saçım gelir.
Lütfen bire. Hadi. <laughs> Ya abi.